Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kahvemi aldım geldim. Siz de birer kahve yapın. Beraberce tarot kartlarını açalım, yorumlayalım bakalım. Bugün güncel enerjide aklınızdaki kişiyle ilgili kalbinde ne var karşınızdaki kişinin? Size karşı duyguları hala var mı, yoksa bu ilişki artık bitti mi? Bir bakalım enerjisine neler çıkacak. Ben kartları karıştırmaya başlayayım. Siz de beraber benimle beraber odaklanın. Karşınızdaki kişinin ismini şöyle bir içinizden geçirin. Bakalım güncel enerjilerde onunla ilgili ne duymanız, ne bilmeniz gerekiyor bugün için. Umarım enerjimiz tutar. Bir aslan dolunayını <laughs> geride bıraktık çok şükür. Böyle biraz egoların çatıştığı bir dolunaydı. Zorlu bir süreçti son 2 haftadır. Yeni aya doğru gidiyoruz. 2 Mart'ta balık yeni ayı var arkadaşlar. Jüpiter'in de eşlik edeceği bir yeni ay var. Burada aslında biraz tohum ekme zamanı, şifalanma zamanı diyebilirim. Balığın iki yönü vardır. Balığın bir yönü böyle biraz sezgiler artık burada su yüzüne çıkar. Affetmek, merhamet, ama bir tarafta da yine bir melankoliklik, işte yönünü bulamama, sınırını çizememe, bir kafada bir dağınıklık, bir kurban psikolojisi gibi. Yani iki türlü bir enerji var arkadaşlar. Burada Jüpiter eşlik ediyor bu yeni aya. Burada da yani Jüpiter'in beraberce, nasıl diyeyim, eğer affetme varsa ya da burada iyi bir durum varsa artık büyüyecek. Yani Jüpiter'le beraber bu iyi durum büyüyecek ve şifalanacak. Ama burada artık bitirme varsa bu konu yine biraz abartacak, yani Jüpiter olduğu için bu balık yeni ayı ile beraber yani iki türlü çalışabilir. Bir yenilenme, şifalanma olabilir ya da tamamen artık burada olaylar, yaşanılanlar büyütülüp artık burada bir bitiş noktası olabilir. Ama biraz tohum ekme zamanı olarak düşünüyoruz hep yeni ayları. Bir şeyler artık tohum ekilir ama sonrasında hasat dönemi başlar. Ben şifalı bir enerji olacağını düşünüyorum bu yeni ayın. Burada birazcık aslında yine Uranüs de eşlik ediyor yenilenme ve burada biraz daha yumuşak bir enerji olacağını düşünüyorum. Neptün'e doğru giden bir yeni ay bu. Ama ben şifalanma enerjisini aldım, kabul ettim hepimizin adına. İnşallah yönümüzü bulacağımız biraz daha böyle artık hayatla ilgili ne yapmak istediğimiz ya da ilişkilerimizle ilgili ne yapmak istediğimizi bildiğimiz bir döneme giriş yaparız inşallah hep beraber. Şimdi kartları, enerji kartlarıyla beraber başlayalım. Karşınızdaki kişiyle arkadaşlar, karşınızdaki aklınızdaki kişi sanki nasıl bir problem çıkmış? O sizden bir takdir, teşekkür, bir şey beklerken, yani bir ilgi alaka beklerken sanki siz onu birazcık anlayamamışsınız ve birden sanki arkanızı dönmüşsünüz karşınızdaki aklınızdaki kişiye. Bir yanlış anlaşılma ya da bir işler göründüğü gibi değil. Yani siz sanki bir şeyin olduğuna inanmışsınız ya da inandırmışsınız kendinizi diyebilirim. Aslında işin aslı da öyle değil gibi duruyor. Tarot kartlarını bugün seçtim. Elime onlar geldi.
Bu yeni ay birazcık işte bu balık yeni ayı ile beraber aslında biraz kurban psikolojisi, suçluluk duygusu da aslında ağır basabilir ilişki içerisinde ya da bu şifalanma döneminde. Yani herkes kendini şöyle bir ben ne yaptım gibi ölçüp tartıp biçeceği de bir dönem aslında. Yani içsel bir yolculuk var. Ama eril taraf çok fazla düşüncelere dalmış. Bu eğer siz dişilseniz eril taraf çok fazla düşünceler içinde. Eğer beni dinleyenler erilse eriller zaten şu an kafaları çok karışık. Ne yapmak, nasıl bir yola çıkmak istediklerini aslında biliyorlar ama nasıl yola çıkacaklarını pek de bilmiyorlar gibi hissediyorum. Bakalım güncel enerjilerde kalbinde ne var aklınızdaki kişinin size karşı? Biraz bir inatlaşma, zıtlaşma ve iki taraf sanki birbirine arkasını dönmüş. Ve melek kartlarını kullanacağım. Melek kartları da bu ilişki için, yani özellikle beni dinleyenler için bu durumda nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili bize bir öğüt versin, bir nasihat versin diyelim. Bakalım. Melek kartlarını en son açacağım. Onu en son koyuyorum. Enerji kartlarıyla beraber başlayacağım arkadaşlar. Şimdi büyük kartlar, enerji kartları. Arada bir de kahvemizi içelim. Lütfen siz de kahve için. Hep bana soruyorlar. <laughs> Türk kahvesi falı bakıyor musunuz diye. Çok Türk kahvesi falı bakamıyorum arkadaşlar. Yani kendi arkadaş çevrem için evet biraz öyle hani birbirimizi atıp tutuyoruz ama yani ben hani genelde hani tarotla ilgili enerjimi tuttuğunu düşünürüm. Şimdi başlayalım enerji olarak karşımızdaki kişiyle ilgili. Onun kalbinde size karşı nasıl bir duygu var, nasıl bir his var? Hala onun kalbinde misiniz? Bakalım ne çıkacak kartlardan. Bugün de pazartesi, böyle yeni bir hafta. Umarım herkes için hayırlısının olacağı bir hafta olur. İşte salı günü de yine bir yeni ayla beraber, yok çarşamba günü, pardon, çarşamba günü yeni ay var ayın ikisinde. Enerji olarak bakalım. Laro kartlarını yine çoktan beri açmıyordum. Laro kartlarını da açalım. Bunları da çok seviyorum ama biraz enerjilerinden de tırsıyorum diyebilirim. Ağır bir enerji. Katina da ağır bir enerjidir. Ama mutlaka özel açımlarda Katina açıyorum arkadaşlar. Ağır da olsa <laughs> yani hani bazen görmemiz gerekenleri, duymamız gerekenleri aslında orada net görüyoruz diyebilirim. Şimdi bugün Laro kartlarını açtım.
Kalbinde, aklında, zikrinde ne var, düşüncesinde ne var? Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor güncel enerjisinde? Şimdiki zaman, geçmiş zaman ve gelecek zaman için kartlarımı açıyorum arkadaşlar. Melek kartlarında şöyle melek kartlarından da 3 tane seçeceğim. Eğer bu kartlar bana bir şey ifade etmezse kartların devamını getireceğim arkadaşlar. Şimdi çok böyle kalabalık bir kart şeyi sevmiyorum. Yani onlarca kart açıp bir açılım o şekilde hani bütün bence açılımın enerjisi dağılıyor. Asıl konudan uzaklaşılıyor diye düşünüyorum. O yüzden bu kadar yeterli kart seçtiğimiz. Şimdi beraber başlayalım. Hadi bakalım karşımızdaki aklımızdaki kişiye yönelelim. <clears throat> Bir kararsızlık, karşınızdaki aklınızdaki kişi şu an bir kararsızlık yaşadığı bir dönem geçiriyor. Evet, bir şeyler böyle birikmiş, sıkışmış ama artık bu bir sonuca başlıyor. Sonuca başlayacak arkadaşlar. Bir sonuca ulaşacak. Bir 8 rakamı var. Buradan sonra bir 8 gün sayın. Ayın 8'i olabilir. 18'i olabilir ama çok yakın bir 8 gibi hissediyorum aslında. Bakın bir kararsızlık var. Karşınızdaki kişinin özellikle sizinle ilgili nasıl bir yol izleyeceği ya da bu ilişkiyle ilgili nasıl bir adım atacağı için biraz yas enerjisinde, biraz böyle melankolik bir ruh hali içinde karşınızdaki kişi ama bir şeyler bakın çok sıkışmış, birikmiş, artık böyle patlama noktasına gelmiş. Yeni bir gündem, bir yenilenme, bir yeniden bir haberleşme ortamı doğacak. Ama beni dinleyenler özellikle dişilse karşı tarafa inanılmaz böyle bir gerilmişsiniz. Yani hani gelse de ben onun canını yaksam ya da çok gerginsiniz, çok kızgınsınız onu karşı tarafa karşı böyle çok anlayış göstermediğiniz ya da çok fazla nasıl diyeyim, yani biraz içinize sanki bir soğukluk enerjisi girmiş aklınızdaki kişiye karşı. Yani siz ondan istediğinizi, beklediğinizi göremedikçe artık bu enerji size artık birazcık öfkeye dönmüş gibi. Ya da bu kişinin bu kararsızlığı sizi artık yormuş, bıkmış, usandırmış ve bu yüzden de dişil taraf çok, özellikle beni dinleyenler dişilse diyeyim, dişil taraf birazcık gergin, bir karar verme aşamasında kendince ama karşı tarafın bu kararsızlığı artık onu da bu öfkeye, bu fevriliğe ya da bu nasıl diyeyim bir sinir harbine yönlendirmiş gibi. Yani beni dinleyenler dişiller biraz böyle kızgın ya, eli maşalı gibi. Bir böyle karşı tarafın bir canını yakalarım ya yakmak istiyorlar diyebilirim. Karşı taraf biraz böyle kendini nasıl diyeyim bir sessizliğe almış, dinlendiği, yenilendiği, birazcık böyle kafasını toparlamaya çalıştığı bir dönem geçiriyor. Bırakın zaten öyle olsun. Eğer ki bir insan bir kişi istiyorsa ya da bir ilişkiye bir devam edecekse sizin zorlamanızla ya da sizin itip kakalamanızla bir yere gelecekse bu ilişki zaten bir şey çıkmaz. Sonrasında yine bozulur. Ama çok mutsuz bir karşı taraf var. Bu Küslük durumu 4 gün 4 haftalık bir durum olabilir, 4 aylık bir durum olabilir ama çok böyle nasıl diyeyim, karşınızdaki, aklınızdaki kişi şu an hayattan biraz böyle çok zevk almadığı, hayata karşı çok elinin kolunun kalkmadığı, yani böyle bir şey yapmak da içinden gelmediği bir dönem geçiriyor. Hani birazcık melankolik bir ruh halinde, biraz sanki içine çekilmiş, ne yapmak istediğiyle ilgili hani doğru bir karar verme aşamasında diyebilirim. Aklınızdaki kişinin ama gündeminde şu an bir para ya da iş hayatı ile ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani siz ondan daha güçlü görüyor olabilir, biraz ego yapmış olabilir aranızdaki, bilmiyorum bu finansal sıkıntılarla ilgili. Aklınızdaki kişinin gündemi çok net para ya da çok net finans ya da çok net bir kariyer hayatı, yani iş hayatı ile ilgili bir durum var. Siz belki duygu odaklısınız, ilişki odaklısınız ama onun hayatında şu an en önemli konusu para ya da finans ya da dediğim gibi iş hayatı, kariyeriyle ilgili bir durum. Karşı taraf böyle bir bu ara bir yolculuğa çıkması gerekebilir. İşiyle ilgili ya da bir durumla ilgili sanki bir şehir dışına çıkması söz konusu. Ya da eğer bu şehir dışındaysa bu kişi sanki sizin yanınıza gelmesi o zaman söz konusu. Ama sizin yakınlarınızdaysa bu kişi sanki bir iş için ya da bir hani kendi elinde olmayan bir durum için dışa çıkmak zorunda, bir şehirler arası bir yol yapacak gibi duruyor arkadaşlar. Dişil taraf düşünüyor, daha düşünüyor, kurguluyor da <laughs> kurguluyor diyebilirim. Ama çok yani birbirinize çok trip atıyorsunuz, nazlanıyorsunuz, zıtlaşıyorsunuz. İnanılmaz bir hani soğuk rüzgarlar, bir soğuk savaş var gibi <laughs> karşılıklı olarak. Dişil daha öfkeli. Bakın evet, eril biraz kararsız, biraz kendini geri çekmiş, biraz finansla ilgili sıkıntıları var. Biraz yani bir beklemede, dinlenmede, yenilenmede ama dişil taraf öfkeli ve hala çok kızgın bir enerjide diyebilirim. Düşünüp kurguluyor, bir şeyler ya başlar ya da benim için tamamen biter dediği bir dönem geçiriyor dişil enerji diyebilirim. Evet. Zaman aslında bu ilişkinin birazcık nasıl diyeyim, bu ilişkiyi toparlamak için arkadaşlar biraz zamana ihtiyacınız var. Yani bu kararsızlığın, karşınızdaki kişinin kararsızlığı ile ilgili bunu atlatmanıza zaman çare olacak sadece. Zaten aranızda çok büyük bir bakın çekim var, çok büyük bir aşk var. Yani birbirinizin kalbi birbiriniz için atıyor. Hani aklınızda, düşüncelerinizde bir, kalbinizde bir. Hani kalbinde ne var derseniz, evet kalbinde siz varsınız, bu ilişki var ama önünü göremediği bir dönem geçiriyor karşı taraf ve zamana bırakmış bazı şeyleri ama siz de bu zamandan artık yorulmuşsunuz. O yüzden hayatınızla ilgili ya da eril ya da dişil enerji, kimse beni dinleyen taraf artık karşı tarafın bir kesin hükme bağlanması, yani bu ilişkinin bir kesinleşmesi ya da bir şeye bağlanmasını istiyorsunuz.
Beni dinleyen taraf çok şüphe ediyor. Yani bir şeyden şüpheleniyorsunuz. Bir şey var ve bu yüzden sanki bu kişi geri çekildi ya da aramızda bu yüzden bir sıkıntı var gibi hissediyorsunuz. Yani karşı taraf çünkü çok ketum, çok dışarıya karşı bir şeylerini paylaşmak istemeyen biri. Bazı şeyleri çok içinde yaşıyor. Onun bu kadar sessizliği ya da onun bu kadar kendi hayatından kaçması, yani size bir şeyleri çok bildirmemesi, söylememesi, haber vermemesi birazcık sizin dengenizi kaçırıyor bu dönemde diyebilirim. Bir şüphe, bir soru işareti var beni dinleyenler karşı tarafla ilgili. Düşünüp taşınıp hani düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz ama hani işin içinden çok da çıkamıyorsunuz diyebilirim. Dengelenecek arkadaşlar. Ama bu ilişkide biraz alma verme dengesini özellikle beni dinleyen taraf sanki biraz siz bozmuşsunuz gibi. Yani karşı tarafa çok fazla verici olmuş olabilirsiniz maddi manevi. O yüzden de bu kişi sanki bir hani siz hep orada gibi görüyor. Hep bu orada ya, yani siz oradasınız ve her şey onun sanki iki dudağın arasından çıkacak bir cevaba bağlı ya da yapacağı bir eyleme bağlı gibi size hissettirmeye başlamış. Bu yüzden de beni dinleyenler birazcık bu dönemde arkadaşlar siz de kendinizin bir artık yani dünyanın merkezinde kendinizi almanız gereken bir dönemdesiniz. Karşı taraf çünkü sizin hep orada olduğunuza, sizin onu çok sevdiğinize, çok fedakarlıklar yaptığınızı bildiği için hani sanki siz ondan gidemezsiniz gibi bir hissiyata kapılmış. O yüzden arada alma verme dengeniz bozulmuş. Dengeyi tekrardan toparlamanız için beni dinleyenler de birazcık bu durumu zamana bırakmalı. Çünkü dişil enerji olarak hissediyorum ama dişil enerji bu ara birazcık gergin. Bu gerginlik de zamanla düzelecek arkadaşlar. Ama kişinin şu an dedim ya hayatında çok önemli bir parayla ilgili, finansla ilgili bir sıkıntılı bir süreç var. Ve bir seçim yapmak istiyor karşı taraf ama birazcık böyle sizinle inatlaştığı bir dönem içinde. Evet, ben bir seçim yapacağım. Ve diyor ki ama biraz stratejik davranıyor. Hani karşı taraf sanki hayatını da biraz ilişkilerini de ya da hayatındaki birçok konuyu da daha mantıklı süreçte ya da bir mantık süzgecinden geçirip karar veriyor. Hani siz ona göre belki daha duygusal davranıyor olabilirsiniz. Kararlarınızı duygularınızla veriyor olabilirsiniz. Ama karşı taraf bakın bir seçim yapma arifesindeyim diyor. Ama bu seçim, bakın bu seçim çok güzel ama <laughs> bu seçim güneş kartı ile beraber bu ilişki tekrardan şifalanacak der bana. Yani bu evet kalbini, duygularını seçecek ama birazcık bu dönemde sanki strateji yaptığı, siz de biraz yola getirmeye çalıştığı bir dönem var. Ondan hani siz daha duygusalsınız ya, o duygusallıktan ziyade o birazcık daha mantık kişisi, yani mantık insanı diyebilirim. Mantığıyla hareket ediyor arkadaşlar.
Bu son bir aranızda çıkan hani bir konuyla ilgili çok aniden sanki aranızda bir şey olmuş. Yani çok ani, hiç beklemediğiniz, iki tarafın hiç beklemediği bir anda hani bir enerji yükselmiş aranızda, böyle bir yani çok nasıl diyeyim, her şey güllük gülistanlıkken aslında birdenbire tepe taklak olmuş ilişkiniz. Sizin de hiç beklemediğiniz bir zamanda ya oradan bir hamle gördünüz ya bir şey beklediniz, o olmadı. Ondan sonra siz de aslında birazcık fevri davranmış olabilirsiniz beni dinleyenler diyeyim. Bu dönemde hani biraz kendinizi haklı görüyorsunuz ama karşı tarafta diyor ki ben haklıyım. Yani siz kendinizi haklı görüyorsunuz, karşı tarafta kendini haklı görüyor, kendi şartlarında. İki tarafta hani birbirini aslında çok da doğru ifade edemediği, doğru anlayamadığı, anlaşamadığı bir dönem geçiriyor. Bir düşmanlık olmuş, bir düşmanlaşma olmuş. O yüzden de zaten hani biraz karşı taraf size karşı bir stratejik hani tavırlar sergiliyor ya da birazcık böyle sizin nabzınızı yokluyor diyebilirim. Aslında nabzınızı yoklayan bir karşı taraf var ama hiç merak etmeyin. Bu inatlaşma duygulara yenilecek arkadaşlar ve bu ilişki için, bakın bu ilişki için tekrardan gün ışıyacak, yeniden bir aydınlanma, şifalanma dönemi var. Bakın hem bu kartta hem burada güneş hem burada güneş. Yani bu tertemiz bir enerjiyle yeniden sıfırdan başlayacak arkadaşlar. Biraz inatlaşma, birazcık hani karşı taraf bu dönemde duygularını biraz daha yönetebilmeye çalışıyor. Yani hani duygularımla değil de ben mantığımla hareket edeceğim. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki istiyorum. Hani sürekli böyle ufak tefek şeylerden problem çıkmamasını için biraz size ders vermeye çalıştığı bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Ama karşılıklı olarak hani kalpte siz varsınız. Sizin de kalbinizde zaten aklınızdaki bu kalbinizdeki kişi var. Ama duygular, bakın duygular tekrardan hani biraz daha, demek ki bu balık yeni ayı bence iyi gelecek. Hissel olarak duygularına birazcık aslında nasıl diyeyim, artık karşı koyamayacak bir karşı taraf olabilecek. Yani bu dönem iki taraf için de biraz yıpratıcı geçmiş arkadaşlar ama karşı taraf diyor ki ben hayatımla ilgili zaten birçok şeyle uğraşıyorum. Birçok şeye katlanıyorum. Hani dışarıdan evet her şey yolunda gibi görünüyor olabilir ama kendim de ben içimde bir şeyleri yerine sokmaya çalışıyorum. Özellikle bakın dedim ya, bir finansla ilgili bir sıkıntı var. İçsel olarak biraz kendini yenilmiş hissediyor bu kişi ve yıpranmış aslında, hani hayatla ilgili onun üzerindeki sorumlulukları kaldıramadığı da bir dönem geçiriyor. Birazcık o da hani başarısızlık, nasıl diyeyim, bir başarısız görüyor kendini bu hayatla ilgili ya da bu ilişkinin devamıyla ilgili. Ama arkadaşlar bu ilişki iki taraf için de duygular yani hakim olacak. Duygular öne çıktıktan sonra artık iki tarafın da inadı kırılacak ya da iki tarafın da artık bu nasıl diyeyim zıtlaşması bitecek diyebilirim.
Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Bak beni dinleyenler, ben biraz önce dedim değil mi? Uyardım <laughs> sizi de. Dinleyenler için alma verme dengenizi bozduysanız, sınırınızı çizemediyseniz, karşı taraf o sınırı ihlal ettiyse, sürekli de böyle sizi, zamanınızı, enerjinizi hani olur olmaz kullandıysa arkadaşlar, birazcık artık siz de bu dönemde yok artık sınırlarım da buraya kadar, bir dur bakalım, oradan sonraya siz de geçmesine izin vermemelisiniz. Yani tamam, karşı tarafın hayatında bir şeyler var, bir sıkıntılar ama bu da sizin ilişkinize yansımak zorunda değil. İşte o yüzden de net bir şey görmüyorsanız sınırlarınızı karşı tarafa siz de koyun arkadaşlar. Yani zamanınızı, enerjinizi de boşuna harcamayın. Evet, bu dönemde ama kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Tamam. Yani anlayış gösterebilirsiniz içinde bulunduğu durumla ilgili. Ama işte herkesin de bir sınır noktası, bir dayanma noktası, bir böyle hani limiti vardır ya. Bu limit sanki dişil enerji içinde biraz bu dönemde artık çizgi, kırmızı çizgi noktasına gelmiş gibi diyebilirim. Ama aranızda gerçek büyük bir sevgi var. Diyor ki kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Ay okuyamadım, <laughs> bir daha okuyayım. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Bu ilişki, bu aşk zaten gerçek aşk arkadaşlar. Yolun sonunda ışık var. Hiç merak etmeyin ve burada aslında tekrardan yenilenme, şifalanma enerjisi var. Ne olursa olsun bu ilişkide şu an ne kadar kavga, gürültü, bir zıtlaşma olursa olsun ama ilişkinin aslında gidişatı, artık inatlar bir yerden sonra kırılacak ve aşk, yani seçim aşktan yana olacak diyor kartların enerjisi arkadaşlar. Konuşturma kartları seçeyim mi ya? Bayağıdır seçmedim. Onlardan da seçmek istedim şimdi. Hadi bakalım. Eril enerjine söylemek istersin sen dişil enerjine. Eril enerji bakalım bir tane bir şey söylesin. Seni nasıl geri alabilirim? Ya bakın bu ayrılık dönemi ya da bu iletişimsizlik dönemde artık sizi özleyen bir karşı taraf var ve hani sizin ona geri dönmenizi bekliyor olabilir. Seni nasıl geri alabilirim diyor. Siz de ona diyorsunuz ki seni gördüğümde kalbimin ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikrin yok. Yani seni ne kadar sevdiğimde sen çok da farkında değilsin aslında diyorsunuz. Ay dişil taraf hep mi seviyor yani? Eril taraf sorumluluk almaya çalışıyorum. Demek ki sorumlulukla dedim ya, bakın aslında açılımda da söylemiştim. Sorumluluklar onu biraz zor gelmeye başlamış. Üzerindeki ağırlıklar. O yüzden biraz yorgun bir karşı taraf var. Peki dişil enerjine söylesin. Seni hala seviyorum.
Eril de diyor ki son olarak sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Arkadaşlar bu kişi sizin nasıl karşınıza çıkacağını düşünmeye başlamış aslında. Sizi tekrar kazanmak için tekrar sorumluluk almayı göze alacak ve ondan sonra zaten siz onu seviyorsunuz. Şimdi çok daha iyi bir yerdeyim diyor dişil enerjide. Yani seviyor dişil enerji zaten hani sizinle beraber hani en iyisi olduğunu düşünüyor ama siz de karşı tarafa birazcık böyle bir kararsız gitme gelme yaşatıyor gibisiniz. Bu gitmeler gelmeler artık sizin sorumluluk, yani nasıl diyeyim, karşı tarafın sorumluluk almasıyla beraber sanıyorum yeni bir yola, yeni bir yolculuğa çıkacak bu ilişki. Ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Yeni ay enerjisi böyle olsun. Umarım şartlar hep herkes için hayırlısı neyse o olsun. Hepimiz için hakkımızda. Bana WhatsApp numaramı açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için, özel randevu için oradan ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor ama lütfen aramayın. Sadece yazılı şekilde cevap verebiliyorum. Randevu şeklinde çalışıyoruz. Telefonla karşılıklı yarım saatlik sesli konuşmalar yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde özel açılım alıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.